Yıl bin dokuz yüz elli bir. Anadolu toprakları. Genç Türkiye Cumhuriyeti, savaş meydanlarındaki zaferlerinin hemen arkasından ekonomik bir kalkınmanın peşinde. Tüm ülkede insanlık tarihinin en eski zirai ürünleri ekilirken, Konya'da bir avuç çiftçi o günler için yeni sayılacak bir ürünü yetiştirmenin peşindeler. Şeker pancarı. Yeni bir ürünü elde etmek elbette tek bir kişiyle mümkün değildi. Bir araya gelen çiftçiler ileride Anadolu topraklarının yüz akı olan bir markayı ortaya çıkaracaklardı. Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi yeni bir arayış olarak doğdu. bin dokuz yüz elli iki yılında kurulan Konya Şeker, bin dokuz yüz elli dört yılında ilk fabrikasında üretime başladı. Fabrikayı çiftçi yaptı, bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar devlet işletti. kırk yıl sonra devlet elindeki cüzi miktardaki kamu hissesini özelleştirme ihalesiyle kooperatiflere devretti. Fabrikanın gerçek sahiplerine devri yeni bir süreci başlattı. Konya Şeker, çiftçilerin ellerinde hızla yükseldi. Bu tarihe kadar yalnızca şeker, melas ve küspe üreten Konya Şeker, bu yıllarda ilk şeker dışı yatırımını yaparak günlük kırk tonluk süt işleme kapasiteli Konya Süt Kombinası'nı alarak yeni bir üretim boyutuna geçti. Şeker dışı bu üretim çiftçiler için bambaşka bir düşünceyi ortaya çıkarmıştı. Birçok ürünü artık kendileri üretebilirlerdi. Bir olmaktan doğan bu özgüven ileride birçok zorluğu aşmalarını sağlayacaktı. Ancak geleneksel yönetim anlayışından kaynaklı bürokrasi ve hantallık Konya Şeker'in zincirlerini kırmasını birkaç yıl daha erteleyecekti. bin dokuz yüz elli bir yılında yola çıkan çiftçilerin torunları en az dedeleri, babaları kadar heyecanlıydı. Tüm bu beklentileri çiftçiler kadar heyecanlı, onlar kadar başarıya susamış bir yönetimi gerekli kılıyordu. Çiftçilerle birlikte yepyeni bir başarı hikayesine imza atacak bir yönetim. Milenyumun hemen öncesi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı. Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Genel Kurulu. Bu salonda toplanan kalabalık sadece bir yönetimi oylamayacak. Aynı zamanda bir başarı hikayesinin altına imza atacaklardı. Çiftçiler ya var olanla yetinme peşinde olanları ya da Anadolu insanının neleri başarabileceğinin farkında olan bir yönetimi tercih edeceklerdi. Eldekiyle yetinmekten başka üreticiye bir önerisi olmayanların karşısında yeni bir ses yükseldi.
Enerjiyle donatacağız. Fabrikalarla donatacağız. Üretimle donatacağız. İnsanımızı başkalarına muhtaç etmeyeceğiz. Üreticiyi muhtaç etmeyeceğiz.
Üreticinin başını öne eğdirmeyeceğiz.
Yürümekten ziyade koşmayı hedefleyen, yeni dünyada nasıl var olacaklarını anlatan bir ses. Bu idealist sesin sahibi, dünya medeniyet tarihinin filizlendiği Çatalhöyük'ün gölgesinde büyümüş, Konya şeker rüyasını kuran, çiftçilerle omuz omuza yol yürümüş Recep Konuk'un ta kendisiydi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Çumra Belediye Başkanı seçilen Recep Konuk, Konya'ya bir şeker fabrikası daha kurulabileceğini söylüyor. Bu bereketli topraklar pancarı seviyor. Üretici de daha çok üretmek istiyor. Yönetenlerin görevi toprağımızın bereketinden zenginlik üretmek, üreticinin isteğini yerine getirmektir, diyordu. on yedi arkadaşıyla bir şirket kurup Çumra'da kurulacak yeni şeker fabrikasının projesini yaptırıyor, fizibilitesini hazırlatıyor, üretim izinlerini alıyor ve kooperatife tüm masraflarını karşıladıkları projeyi bedelsiz devredip yapın diyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında salonu dolduran on binlerce çiftçi, eski düzenin hantallığını savunan yönetimin karşısında bu toprakların hep daha iyisini hak ettiğine inanan Recep Konuk'u büyük bir destekle göreve getirdi. İlerleyen yıllarda bu değişimi sadece Konya değil, tüm dünya görecekti. O gün bir şey değişti, her şey değişti. Recep Konuk ilk olarak kırk beş yaşına gelmiş eskimiş şeker fabrikasını çağın gerekliliklerine göre yeniden düzenledi. Yeni dönemin yönetim metodu çoktan belirlenmişti. Verimlilik ve tasarruf. Bilançosunu düzelten Konya Şeker, iki bin üç yılında Çumra Şeker Fabrikası'nın temelini atıp bir yıl sonra üretime başladı. Çiftçinin uzun yıllardır hayalini kurduğu daha fazla şeker pancarı üretme düşüncesi bu yatırımla gerçekleşmişti. bir buçuk milyon ton pancar alımı yapan Konya Şeker artık üç buçuk milyon ton şeker pancarı alıyor, tek başına bir kooperatif Türkiye Cumhuriyeti'nin şeker üretiminin beşte birinden fazlasını karşılıyordu. Adım atmayı denemeyen yürüyemez. Konya Şeker elli yıl önceki doğumdan sonra gelen bu ilk adımla koşabileceği günlerin yaklaştığına dair inancını da artırıyordu. Yeni süreçte ortaklarının üretim sürecindeki maliyetlerini düşürme, ürettiği ürünü işleyerek pazara sunma hedefi temel alındı. Bizim ortaklarımız pancarın yanında onlarca ürünün daha üreticisidir diyerek ortaklarının vasfını yeniden tanımlayan Konya Şeker, ilgi alanını genişleten bir bakış açısını benimsedi. Bu bakış açısına göre ortaklarımızı ilgilendiren her mesele kooperatifimizin ve iştiraklerinin de meselesidir diyen yönetim, üç ayaklı bir yatırım stratejisini uygulamaya başladı. Önceliğini ortaklarının tarımsal ürününü işleyecek tesislere veren Konya Şeker, ortaklarının ürettiği ürünleri katma değerli mamul ürün haline getirip markalı olarak tüketiciyle buluşturacak bir yol haritası çizdi.
Stratejisinin ikinci ayağını işletme verimliliğini artıracak sıkılaşma ve yan sektör yatırımlarıyla oluşturan Konya Şeker, üçüncü ayağı da üretici lehine piyasayı regüle edecek yatırımlar olarak belirledi. Üç ayaklı stratejisine bir yenisini ekleyen Konya Şeker, gıda sektöründe oluşması muhtemel uzun vadeli durgunluklara karşı önlem aldı ve sigorta işlevi görecek yatırımlar yaptı. Bu yatırımlardan ilki Çumra'da otuz yedi megawattlık termik santral oldu. Özelleştirme ihalesiyle aldığı Kangal ve Soma santrallerinde elektrik üretim miktarını özelleştirme öncesine göre yüzde ellilere varan oranda artıran Konya Şeker, bin beş yüz megawattlık kurulu gücüyle Türkiye'nin en büyük elektrik üreticilerinden biri oldu. Ortaklarının üretim maliyetlerini kooperatif mağazalarından uygun şartlarda sağladığı gübre, zirai ilaç, tohum, tarım makine ve ekipmanlarıyla düşüren Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi, İştiraki Konya Şeker eliyle de sözleşmeli ekimini yaptırdığı ürünlerde ortaklarını nakdi ve ayni avanslarla destekleyerek üreticinin üstündeki finansman yükünü yarı yarıya azalttı. Konya Şeker, üreticisinin temel sorunlarını tek tek çözüme kavuşturdu. Damla sulama boruları pazarı üç yabancı markanın elindeydi. Üretici daha az su kullanmak istiyordu ancak fiyatlar üreticinin erişemeyeceği seviyedeydi. Cihanbeyli'deki Pamplast üretim tesisleri o pazarı regüle etmek için kuruldu. Konya Şeker pazara girdi. Fiyatlar yarı yarıya indi. Pamplast tesislerini yıllar içinde kademeli olarak büyüten Konya Şeker, tesiste gerçekleştirdiği korige boru, palet, streç film, geri dönüşüm, çuval ve balya ipi üretim tesisleri yatırımlarıyla işletme verimliliğini güçlendirdi. Üretici ortaklarının girdi olarak kullandığı sıvı organik gübreyi biyoetanol üretimindeki yan ürün şilempeden üreten Konya Şeker, şeker sanayinin en önemli çıktılarından biri olan küspeyi ekonomik değeri daha yüksek bir ürün haline getirmek için buharlı kuru küspe üretim tesisi yatırımını gerçekleştirdi. Kaba yem açığı olan ülkemizde yaptığı yatırımla küspenin kullanım ömrünü iki yıla kadar çıkaran Konya Şeker, streç filmle kapladığı yaş küspenin de bozulmadan bir yıl kullanılabilmesini sağladı. Et-süt entegre tesisinin inşasından üç sene önce bölgede büyüyeceği öngörülen hayvancılıkla orantılı artacak yem ihtiyacını karşılamak için Türkiye'nin en büyük üretim kapasitesine sahip yem fabrikasını üretime başlatan Konya Şeker, yedi ayrı yerde çiftlikler kurdu. Et ve süt verimini artıracak ırkları düşük maliyetle ortaklarına kazandırarak bölgede daha verimli hayvancılık yapılması için embriyo üretim ve transfer merkezi kurulması çalışmalarını da başlatan Konya Şeker, kurucusu olduğu Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte projeyi akademik yetkinlikle yürütülmesi için üniversiteye devretti. Konya Şeker'in attığı stratejik adımlardan biri de tohumculuk oldu.
Türkiye'nin ilk tohumculuk firması Beta Ziraat'i iki bin onda bünyesine katan Konya Şeker, onlarca kalem tohumluğu da sertifikalı üretmeye başladı. Farklı bölgelerdeki iklimle arazi yapısına uygun yüksek verime sahip çeşitleri çiftçi şartlarında üretip test ettikten sonra piyasaya arz eden Konya Şeker, ham yağ fabrikası yatırımına başlamadan dört yıl önce onlarca çeşit ayçiçeği tohumunun deneme üretimlerini yaptı. Sözleşmeli ekimini yaptırdığı patatesin tohumluğunu üretmek için de harekete geçen Konya Şeker, doku kültürü laboratuvarı ve mini yumruları ürettiği seraları kurarak sıfır jenerasyon patates tohumluklarını da üretmeye başladı. Hastalıklardan ari ve daha önce kullanılan dördüncü, beşinci jenerasyon ithal tohumluklara göre daha yüksek verime sahip sıfır jenerasyon yerli tohumluklarla yapılan üretim verim rakamlarına da yansıdı. Türkiye'de dekara ortalama üç bin otuz sekiz kilogram patates alınabilirken, Konya Şeker'in sözleşmeli ekim alanlarında dekara verim dört bin iki yüz kilogram olarak gerçekleşti. Tarımsal üretimdeki verimlilik yaklaşımını sanayiye de taşıyan Konya Şeker, bir fabrikanın atığının diğer fabrikanın ham maddesi olacak şekilde, yani sıfır atık prensibiyle kurduğu sanayi kampüslerinde ham maddenin sanayi sürecine üç dört aşama daha eklerken sanayi çıktılarını da ekonomik değere dönüştürdü. Pancardan ilk olarak şeker üreten Konya Şeker, küspeyi değerli bir yem materyali haline getirirken, diğer yan ürün melastan önce biyoetanol, fermantasyon sürecinde açığa çıkan karbondioksitten de sıvı karbondioksit üretecek tesisleri kurdu. Hava kirliliğini ve ülkemizin dışa bağımlı olduğu petrol ürünlerinin tüketimini azaltmak amacıyla biyoetanol üretim tesisini kuran Konya Şeker, yurt dışına yakıt bedeli olarak ödenen milyonlarca doların üreticimizde kalmasını sağlarken, ülkemizin dışa bağımlılığını azaltma adına da önemli bir adım atmış oldu. Biyoetanol üretim sürecinin devamında ürettiği sıvı karbondioksitin bir kısmını ticari olarak pazarlayan Konya Şeker, büyük bir kısmını da şeker üretim prosesinde ve kurduğu seralarda değerlendirirken, etanol üretiminin yan ürünü şilempeden de sıvı organik gübre üretti. Üretim prosesinde kullandığı sıcak suyu tekrar kullanabilmek için soğutması gereken Konya Şeker, bu suyu enerji harcayıp soğutma kulelerinde soğutmak yerine sıcak suyu seralarda dolaştırarak soğutan ve sıfır enerji maliyetiyle seracılık yapmasını sağlayan ultra klimalı seraları kurdu. Sürece yeni aşamalar ekleyen Konya Şeker, sıcak su balığı tilapyayı yetiştirdiği havuzları, Patates tohumluğu için mini yumru ürettiği doku kültürü laboratuvarı seralarını da proses suyuyla ısıtacak şekilde projelendirdi. Benzer yaklaşımı Seydi Bey ve Kaşınhanı kampüslerinde de kurgulayan Konya Şeker, Seydi Bey tesislerinde patatesin ve şeker pancarının organik atıklarından biyogaz ve elektrik üretirken, Panagro Et Süt Entegre Tesisinde kurduğu rendering tesisi ile işletme verimliliğini yükseltti. Seydi Bey tesislerinde işlediği patateslerin önemli bir kısmını sanayi tipi depolar yerine doğal depolarda muhafaza eden Konya Şeker, işletme bütünlüğünü tamamlayan sıkılaşma yatırımları sayesinde elde ettiği gelir ve yaptığı tasarruflarla yeni yatırımlar için kaynak biriktirirken, üreticisinin ürününe en iyi fiyat verebilecek, ortaklarına finansal destek sağlayabilecek bir kaynağa, suyunun suyunu değerlendiren projelerle kavuştu. Yıl iki bin yedi. Konya Şeker'in önünde gıda sanayi için tedarikçilik yapacak, ortaklarının ürettiği tarımsal ürünü yarı mamül ürün haline getirecek, risklerden uzak bir tarımsal sanayi faaliyeti yürütmekten başka bir yol gözükmüyordu. Ama yollar ve çareler Konya Şeker'in yeni anlayışında asla tek olamazdı. Pazara çıkmak, pazar dinamiklerine duyarlı bir üretim süreci organize etmek, rekabetçi bir piyasada ezilmeden ayakta kalmak gibi hayal görünen hedefler, yarım asırdır ürettiği şekeri toptan satmaktan ibaret kurum kültürüyle gerçekleştirilebilir mi? Soru buydu. Tarladan market rafına uzanan yol uzun ve zorlu bir yoldu. Ancak oluşan katma değerden üreticinin pay almasının da tek yoluydu. Zordu. Gideri azaltmak bir yere kadar çözümdü. Çözüm geliri arttırmaktaydı. iki bin yedide Konya Şeker durmayı değil, koşmayı tercih etti. Zahmetsiz rahmet olmaz sözünün hakkını teslim etti. Ortaklarının ürettiği her ürünü katma değerli mamül ürün haline getirip rafa kadar çıkarma kararını verdi. Önce organize olmak gerekiyordu. Yüzlerce kalem ürün, onlarca fabrika için yeni yönetim modeline ihtiyaç vardı. Finans, pazarlama, Ar-Ge gibi hizmetleri tek elden yürütecek, kurumun amaçlarıyla stratejisini uyumlaştıracak bir yönetim modeline. Holdingleşme süreci bu ihtiyacın tespitiyle başladı, iki bin sekizde tamamlandı. Tek sektör, tek ürün, tek fabrikayı yıllarca yöneten Konya Şeker, artık gelecekte çok sektör, çok ürün, çok fabrikayı yönetmeye hazırdı. Başka hazırlıklar da gerekiyordu. Karar belliydi. Üreticinin ürünü işlenecek, rafa çıkacaktı. Peki üretilen ürünler rafa nasıl taşınacak? Tüketiciyle aracısız nasıl buluşturulacaktı? Evet, bir dağıtım ve satış organizasyonu gerekiyordu.
Panek Anonim Şirketi kuruldu ve yıllar içinde büyüdü. İş hacmi arttı. Raflara çıkardığı ürün sayısı iki elin parmakları kadarken bin kalemi geçti. Katma değerli üretim kararı sonrası Konya Şeker'in çıktığı yolculuğun olmazsa olmazı markalaşma sürecini de başlatmış oldu. Üretim yaklaşımını ve kalite standardını yansıtan bir seçim yapıldı. Divan-ı Lügat-ı Türk'te ipek gibi saf, sağlam, temiz, ipeksi anlamına gelen Torku markası bu yaklaşımla doğdu. Torku, doğal olarak bizden diyerek çıktı tüketicinin karşısına. Tüketici sağlığını önceleyen, doğallıktan taviz vermeyen ürünlerle pazarda kendini konumladı. Torku, kısa zamanda marka değeriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz akı oldu. Üretici ortaklarının ürettiği ürünleri işleyip tüketiciye mamul ürün olarak sunmak için bir şey daha gerekiyordu Konya Şeker'e. Onlarca üretim tesisi. Yapılacak belliydi. Yatırım. Ama önce şekerli mamullerde girdi olarak kullanılan tüketici sağlığına etkileri tartışmalı bir ürüne karşı tedbir almak gerekiyordu. O tedbiri aldı Konya Şeker. Pazarı geri almak için sıvı pancar şekerini üretmeye başladı. yüz otuz bin ton üretim kapasiteli tesis, bir milyon ton pancarın üretimini de teminat altına aldı. Sıvı şeker çeşitlendi. Baklava ve tatlı şerbetiyle pastanelere, ilaç şekeri gibi ürünlerle ilaç sanayine çözüm ortaklığı yaptı. Kış aylarında arıların beslenmesinde kullanılan arı yemi de üreterek ülke arıcılığına hizmet etti. Artık asıl hedefe ilerlenebilirdi. Markalı üretim ve raflara yolculuk başlayabilirdi. İlk olarak toptan fabrika teslimi sattığı şekeri perakende için paketleyen Konya Şeker, katma değerli mamul ürün üretimine ana faaliyet alanı olan pancar şekerinin girdi olarak kullanıldığı ürünlerle başladı. Sert şeker, şekerleme ve çikolata üretimine iki bin yedi yılında bayramlık çeşitlerle başlayan Konya Şeker, ürün çeşitlerini ve atıştırmalık üreten tesis sayısını hızla arttırdı. Yeni şekerli mamuller ve çikolata üretim tesisleriyle unlu mamuller, bisküvi, kek ve gofret üretim tesislerini Çumra kampüsünde inşa eden Konya Şeker, özel nitelikte un çeşitlerini üretmek üzere un fabrikasını da faaliyete geçirdi. Lokum, helva, Mevlana şekeri, tahin gibi ürünleri Karaman'daki geleneksel ürünler üretim tesisinde üreten Konya Şeker, geleneksel ürünlere yeni kıvamlar ve tatlar ekledi. Bölgede patates tarımını büyütmek için Seydi Bey Tarım Ürünleri İşleme Tesisleri yatırımını gerçekleştiren Konya Şeker, tesiste ürettiği dondurulmuş parmak patates ve soğan halkasını zincir restoranlara verirken, hem üreticilerin elek altı patateslerini değerlendirmek hem de ülkemizin tamamını ithal ikamesiyle karşıladığı patates nişastası ihtiyacını yerli üretimle karşılamak için patates nişastası fabrikası yatırımını da işletme bütünlüğünü tamamlayacak şekilde gerçekleştirdi.
Ülkemizin en büyük ithalat kalemlerinden biri olan yağlı tohum ithalatını azaltarak ithalata akan dövizin yönünü çiftçisine çevirmek için ham yağ fabrikasında üretime başlayan Konya Şeker, bu yatırımın hemen peşinden rafine ayçiçek yağı üretimiyle de raflarda yerini aldı. Yaptığı yatırım ve uyguladığı fiyat politikasıyla Konya'daki yıllık elli bin ton civarında seyreden ayçiçeği üretiminin dört yüz bin tonlara çıkmasını sağlayan Konya Şeker, ülkemizin de ithalata yüz elli milyon dolar civarında daha az döviz sarfiyatı yapmasına vesile oldu. Yıl iki bin on bir. Etliye de sütlüye de karışmaya karar verdik. Konya Şeker, et-süt entegre tesisi yatırımını işte bu sözlerle başlattı. Tarlaya tapana kol kanat geren Konya Şeker, bitkisel üretimden sonra bölgede hayvancılığı da büyütmeyi hedefliyordu. Böyle bir hedefe dünyanın en büyük üretim kapasiteli tesisini yaparak ulaşılabilirdi. Yapıldı. iki bin on üçte süt ve süt ürünleri, iki bin on dörtte et ve et ürünleri tesisleri üretime başladı. Helal sertifikalı üretim yapan tesis, ette de sütte de hijyen ve kalite standartlarını yeniden belirledi. Tesisin üretime başlamasıyla Konya Ovası'nın dağları, bayırları canlandı, hareketlendi. Konya'nın büyük ve küçükbaş varlığı yüzde altmışın üzerinde, süt üretimi yüzde ellinin üzerinde artarken çiftçinin geliri çeşitlendi, arttı. Konya Şeker, bağı bahçeyi büyütmek için de harekete geçti. Sarıoğlan'da meyve suyu, pekmez ve sirke üretim tesisleri kuruldu. Bulgur fabrikasının yaptığı tonajlı alımlarla buğdayda piyasa regülasyonu sağlayan Konya Şeker, yine yaygın ekimi yapılan bir diğer ürün olan şalgam ve havuca da şalgam üretim tesisiyle müdahil oldu. Raflarda yer alan ürün kalemi bini geçen Konya Şeker, ürettiği ürünleri aracısız bir şekilde tüketiciyle buluşturmak için doğrudan zincir marketlerini açarken, tüketicinin sağlıklı ve geleneksel Türk lezzetlerinden vazgeçmeden yemek ihtiyacını karşılayabilmesi için Torku Ziyafet Restoranları projesini başlattı. Döner ustalarınca hazırlanan dönerleri ayaküstü ve servis seçenekleriyle lezzet tutkunlarının beğenisine sunan Torku Ziyafet Restoranlarının yemeğine yine Torku'nun içecek grubu ve patates kızartmasıyla soğan halkaları eşlik etti. Konya Şeker, sektörün geleceğine yönelik yatırımını da ülkemizin ilk Gıda ve Tarım İhtisas Üniversitesi'ni öğretime başlatarak yaptı. Sektörün ihtiyaç duyduğu bilgi, teknoloji ve yenilikleri geliştirmek üzere Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'ni kurdu.
Üniversite sanayi işbirliğini teoriden fiiliyata geçirmek için kurulan üniversite, Konya Şeker ve ülkemiz gıda sanayisine katkı vermeye hemen başlarken, gıda sektörümüze yeni ivme katacak ve tarımsal üretimde verimi arttıracak, üreticinin karşısına çıkan meselelere bilimsel çözüm üretecek onlarca projeye de start verdi. Sürdürülebilir tarım için bilim ayağında önemli bir adım atan Konya Şeker, tarımsal üretimde sürekliliği sağlamak için de özel sektör eliyle yürütülen en büyük ağaçlandırma projesini iki bin dört yılında başlattı. Biz bu topraklara kökten bağlıyız diyen Konya Şeker, Konya nüfusu kadar ağaç dikerek startını verdiği projenin ikinci etap hedefini Türkiye nüfusu kadar ağaç olarak belirledi. Yıllık dört buçuk milyon üretim kapasitesine sahip fidan üretim merkezinde yetiştirdiği fidanlarla ağaçlandırma faaliyetlerinde sürekliliği sağlayan Konya Şeker, tarım ürünleriyle gelen toprağı da arıtarak ağaçlandırma sahalarının ıslahında kullandı. Diktiği ağaçların bakım ve sulamasını da yapan Konya Şeker, projede yirmi milyonu aşarak Konya'yı çevre illere ve ilçelere bağlayan yollarla köy yollarında beş bin kilometrelik güzergahı ağaçlandırırken altmış altı yerde dokuz milyon dört yüz bin metrekarelik orman alanı oluşturdu. Projeyle biyolojik hayat canlandı. Doğal nem regülasyonuyla tarımsal verim arttı. Projenin süne ile mücadeleye katkısı raporlara da yansıdı. Gerçekleştirdiği her yatırımda işin sadece ticari yönünü değil, sosyal boyutlarını da gözeterek hareket eden Konya Şeker, spor, sağlık, eğitim gibi alanlarda da çok sayıda projeyi hayata geçirdi. Profesyonel futbol şubesini Konya Spor'la birleştiren Konya Şeker, bisiklet sporunda Türkiye'nin ilk profesyonel bisiklet takımını kurarak ülkemizi uluslararası müsabakalarda başarıyla temsil ederken, Üretene Sağlık projesiyle köylerde sağlık taraması gerçekleştirdi. Organ bağışında en yüksek kurumsal katılımı sağlayan Konya Şeker, her yıl yaptığı kan bağışı kampanyalarıyla ihtiyaç sahiplerinin yanında yer aldı. Ana Kız Okuldayız kampanyasında proje ortağı olarak yer alan Konya Şeker, yüz bin kadının okur yazar olmasına destek olurken engelli kardeşlerini de unutmadı. Doğal afetlerde afetzedelere yardım eli uzatan Konya Şeker, ihtiyaç sahiplerine yardım malzemeleriyle birlikte ortaklarının dualarını da ulaştırdı. Konya Ovası'nda bir başka eser gayret yeli. Gönüller kadife yumuşaklığında olsa da eller çelik gibi kuvvetlidir. Ve o eller yoğurur toprağı bir bereket hamuru gibi. Emek gönüllerde damıtılarak alın teri olup akar toprağa. Ancak işlenen toprağın vefasını bilmek yetmez. Çabalamak, yorulmak, durmak bilmeden çalışmak yetmez. Ziraatı bilmek, toprağın bereketini kıymetlendirmek gerekir.
Toprağın bağrından zenginlik üretmek, üreterek büyümek ve üretenin işini, aşını, ekmeğini büyütmek için. Bir değil, birlik olmak gerekir. Güçlü olmak, yarınlara yetişmek için. Bir başına değil, birlik olunca çok şey değişti Konya Ovası'nda. Bir fabrika vardı, kırk beş oldu. Konya Şeker'in sadece üretim tesislerinin sayısı artmadı. Öz kaynakları, sermayesi, cirosu da katlanarak arttı. Bu büyüme hikayesi rakamlara da yansıdı. Bir zamanlar ortaklarından sadece şeker pancarı alabilirken Konya Şeker'in aldığı ürün sayısı otuz ikiye yükseldi. bin iki yüz otuz altı kişinin ekmek kapısıyken yaklaşık on beş bin insanımıza umut oldu. Üreticiye elli nokta sekiz milyon lira ürün bedeli ödeyebilen bir kurumdu Konya Şeker. Tek başına bu bedeli on beş yılda kırk beşe katlayarak yaklaşık üç milyar lirayı üreticisine ulaştırdı. Yok denecek kadar azdı Konya Şeker'in ihracatı. yüz milyon dolara çıktı. Konya Ovası'nın bereketi Türkiye'nin dört bir yanına ve dünyanın altmış yedi ülkesine ulaştı. Bir zamanlar bir avuç çiftçinin yaktığı kıvılcım Anadolu'ya umut oldu. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek bin dokuz yüz elli birde dikilen fidan, atılan bir adım, değişen bir bakış açısıyla dünyanın her yerinden görülebilen kocaman bir çınara dönüştü. Bu çınarın gölgesinde, bu toprakların mayasında olan adalet tohum tohum toprağa düştü. Ortaklarını refahla buluşturmak için kurulan bir kooperatifin üreten herkes değerlidir, herkesin de ürettiğinin karşılığını almaya hakkı vardır düsturu, üreticiye yeni bir güzergah, yeni bir yol açtı. İşi, aşı, üretimi büyüten, refaha, zenginliğe giden bir yol. Konya Şeker, Türkiye'nin üreten gücü.